Lavanta çayı, lavanta çiçeğinin taze veya kurutulmuş tomurcuklarından yapılır. Kendine özgü bir lezzete sahiptir. Lavanta çayının sağlık üzerine pek çok faydası vardır. Sakinleştirici etkisiyle bilinen lavanta çayı uzmanlar tarafından önerilmektedir. Peki lavanta çayının faydaları nelerdir? Sizler için araştırdık. Faydalarına geçmeden önce kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Her gün yeni bir bilgi videosu ile karşınızdayız. Lavanta çayının faydaları. Lavanta çayı içmek kaygı ve ruh halini olumlu yönde etkiler. Çoğu insan ruh halini iyileştirmek için lavanta esansiyel yağının kokusuna güvenir. Ansiyete için lavanta çayı içmek düşük ruh hali ve kaygı için hızlı bir çözüm olabilir. Yapılan araştırmalar lavantadaki aktif bileşenlerin beyin hücreleri arasındaki uyarıları etkileyebileceğini ortaya koydu. Bununla birlikte yetişkinler üzerinde yapılan çok yeni bir araştırmada lavanta çayının ansiyete ve depresyon semptomlarına yardımcı olabileceği kanıtlanmıştır. Lavanta çayı içmek uyku kalitenizi arttırır. Araştırmacılar lavanta çayının sakinleştirici etkisinin uykuya dalma sürecini kolaylaştıracağını ve uyku kalitesini arttıracağını birçok araştırmada kanıtlamıştır. Uykuya dalma sorunları yaşadığınız dönemlerde lavanta çayı tüketip bu sorunların üstesinden geldiğinizi kolaylıkla fark edeceksiniz. Lavanta çayı cilt sağlığı için oldukça önemlidir. Lavantanın sadece sakinleştirici ve ağrı kesici özelliği yoktur. Tüm bunların yanı sıra lavanta çayı cilde fayda sağlayabiliyor. Lavanta antiinflamatör ve antibakteriyel etkilere sahiptir. Bu özellikleri sayesinde sivilce, sedef ve cilt yaraları üzerinde iyileştirici etki gösteriyor. Baş ağrısı sıkıntısına karşı lavanta çayı. Baş ağrısı ve migren için lavanta ile ilgili bazı araştırmalar bulunmaktadır. Siz de yoğun baş ağrısı çektiğiniz dönemlerde lavanta çayını kullanmayı deneyebilirsiniz. Lavanta çayının kısaca diğer faydalarına göz attığımızda hazımsızlık, gaz ve şişkinliği hafifletir. İltihabı azaltabilen ve bir dizi ciddi rahatsızlığı önleyebilen antiinflamatör özelliklere sahiptir. Kasların ve eklemlerin iltihaplanmasını azaltarak ağrılarınızı hafifletir. Kan pıhtılaşması riskini azaltarak kalp hastalığını önleyebilir. Kas kramplarını azalttığı birçok araştırmada yayınlanmıştır. Soğuk algınlığı ve gripten kurtulmaya dolaylı yönden yardımcı olur.
Lavanta çayı C vitamini, kalsiyum ve magnezyum içerir. Bu besinler bağışıklık sağlığınızı destekler ve insan vücudunun bakteriyel ve viral enfeksiyonlarla savaşmasını dolaylı yönden kolaylaştırır. Bulantıyı tedavi edebilir. Solunum problemlerine iyi gelir. Mantar ve yaraların iyileşmesinde katkıda bulunur. Yaşlanma ile birlikte görülen kırışıklıkların azalmasına yardımcı olur. Siz de bu faydalardan uzun vadede yararlanmak için beslenme programınıza lavanta çayını ekleyebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi kalın, bilgiyle kalın.